Evet, çilekli tart pasta için gerekli olan malzemelerimiz burada. 3 tane yumurta, 1,5 su bardağı, su bardağı ölçüm 200 milim, 1,5 su bardağı kadar da şeker. Mayonez kıvamına gelene kadar çırpacağım. Evet, yumurta ve şekeri 7-8 dakika kadar çırptım. Şimdi sıvı malzemelerimi ekleyeceğim. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yani 200 milim normal su bardağı süt. Biraz daha çırpacağım. 3 su bardağı da un eleyerek koydum. Vanilya ve kabartma tozu. Vanilya, kabartma tozu. Biraz da bu şekilde çırpacağım.
Kalıbımı yağladım ve unladım. 175 derece önceden ısınmış fırınıma vereceğim. Fırına bir de su koyun. Böyle bir kaba. Kekimiz daha yumuşak olur. Bu şekilde. Böyle bir güvece su koydum. Bunu fırının en alt köşesine koyacağım. Daha sonra da kekimi koyacağım. Bu şekilde daha yumuşak, daha pofidik pofidik oluyor. Evet, fırına verelim. Çilek sosumuz için burada önceden dondurmuş olduğum çileklerim var. 250 gram kadar. 1,5 yemek kaşığı su, yarım yemek kaşığı nişasta, şeker. Bunlar çilek sosum için. Burası da kekimin ayrıyetten beyaz çikolata ve krema var. Bunu da ayrı çikolata sosu yapacağım arasına. Çileklerimi tencereme aldım. Üzerine şekerini döküp pişireceğim. Piştikten sonra da blenderdan çekeceğim. Daha sonra da nişastamı suyla açıp içine yavaş yavaş karıştıracağım. Sosumu bu şekilde hazırlayacağım. Çilekler bu şekilde suyunu bıraktı. Şöyle göstereyim. Fazla pişirmiyoruz, reçel olmasın. Suyunu bıraktıktan sonra 5-10 dakika kadar kaynasa en fazla yeterli. Şimdi blenderdan geçireceğim. Daha sonra da nişastamı ekleyeceğim.
Şimdi nişastamı böyle alıyorum ve suyu döküyorum. Bunu bu şekilde nişastayı eriteceğim bu karışımda. Hiç topak kalmamasına dikkat edeceğiz. Zaten hemen bırakıyor kendini. Evet, şu an pürüzsüz. Şimdi bu şekilde biraz daha ocakta kaynatacağım koyulaşana kadar. Bu arada kekim de pişti. Şöyle göstereyim. Soğuduktan sonra kalıbından çıkaracağım. Tam 25 dakikada pişti. Kek tam soğumadı ama biraz sıcak. Yani çok sıcak değil ama. Evet, çok güzel. Yumuşacık bir kek <laughs> oldu gerçekten. Aşırı pamuk gibi. Hiç yani sütle kesinlikle ıslatmaya hiç gerek yok. Çilek sosum biraz ılık. Soğusun öyle dökeyim. Hamur olmasın kekim. Evet, sosum da soğudu. Şöyle göstereyim. Şimdi yavaş yavaş beyaz çikolatayı karıştıracağım.
Gerçekten harika oldu. Yani muhteşem. Kesinlikle denemelisiniz. Siyah çikolata istemedim. Çok hafif bir tatlı olsun diye. Kekimi de kakaolu yapmadım. Sade yaptım.